Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz Tarot Alize'ye. Bugün nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Şöyle yapacağız. Başlığı okudunuz zaten. Aklınızdaki kişi ve siz yakın vade, yani 10 günlük süreci, maksimum bir aylık süreci baz almaya çalışacağız. Sizi hangi enerjiler, neler bekliyor olabilir? Sizlere böyle biraz yol gösterici olmaya çalışacağım. Mevcut tabii ki her zaman olduğu gibi sizin ve karşı tarafın mevcut enerjileri dahilinde burada bana yansıyanları size aktarmaya çalışacağım. Evet. Yine alize.begonviltarot Instagram hesabını takip edebilirsiniz. Linkini her zaman olduğu gibi bırakıyorum açıklamalar bölümüne. Destekleriniz için <laughs> masayı salladım. Şimdiden çok teşekkürler. Evet. Yeni gelen arkadaşlarım hoş geldiniz. Onlar için hatırlatayım. Önce anlık enerjiler alıyoruz. Bu açılım her ilişki tipi için uygundur arkadaşlar. Ve bildiğiniz gibi zamansızdır. Videoyu hani yüklendiği anda da izleseniz, 3 ay sonra da izleseniz sizin niyetiniz kesinlikle önemli olan. Önce kendi günceline bakıyoruz. Astro kehanet destemi aldım bugün. Kuzey düğümü. Buradaki mesajları da size okuyayım. Hayat amacıma doğru emin adımlarla ilerliyorum. Günlük rutinlerle ilgili yaşam yolu. İkinci ev. Elimdekilerle yetinmeyi bırakıyorum. Biraz şey aldım ben. Açgözlülük aldım ben burada. Jüpiter. Oo, çok güzel. Şans kartı da geldi. Zenginlik, bolluk, bereket. İkizler. İletişimimi derinleştiriyor ve uyum sağlıyorum dedi. Ve son kartımız. Vertex. Kaderimi elime alıyorum. Karmadan bahseder, kaderden bahseder. Evet. Şöyle biraz daha yaklaştıralım. Şimdi arkadaşlar burada kendi güncelini sorduk bu kişiye. Merkezde ne dedi? Jüpiter'i verdi. Bu arada ikizler olabilir, boğa olabilir. Buradaki yansıyan enerjilerden veya sizin enerjilerinizdir. Diyor ki bu kişi kendi güncelinde.
Ben diyor artık diyor hayat amacımı biliyorum. Yani şu an ben neden diyor daha azıyla yetineyim ki diyor. Hayat evet bolluk bereket çok fazla var. Bolluk bereket enerjisi var. Ama diyor ben sanki böyle hak etmediğini düşünen birisi var. Yani zamanında ben daha çok daha az şeyi hak ediyorum. Çok şükür sahip olduklarım bana yeter modunda birisiyken şu anda ya evrenden zenginlik akıyor. Bolluk bereket enerjisi var ve ben artık kıt kanaat bir durumdan bahsediyor olabiliriz. Veya durumu koşulları iyidir ama daha fazlasını isteyen neden bende hani var ya filmlerde <laughs> bu tarz örnekleri var ya dediğim zaman biliyorsunuz. Hani zenginlik uğruna her şeyi yapabilecek veya daha fazlası uğruna her şeyi yapabilecek. Biraz açgözlü enerji aldım ben. Evet diyor, yani ben amacımı biliyorum, artık daha fazlasını istiyorum diyor. Elimdekilerle yetinmek istemiyorum. Daha fazlasını istiyorum ve bunu yapabilirim. Bunu yapmak için bir takım iletişim kanallarını kullanıyor olabilir. Sosyalleşmiş veya sosyalleşmekle ilgili, yeni kişiler tanımakla ilgili, yeni bağlar kurmakla ilgili bir gündemi var. Artık başkaları benim kaderimi çizmeyecek veya şu açıya da bakayım, sahip olduğum kaderi kabullenmek zorunda değilim. Kaderimi değiştirebilirim dedi. Hadi bakalım. Sizinle ilgili anlık enerjide ne var? Terazi. Kendimle ve başkalarıyla uyum içindeyim. Hatalarımdan ders alıyorum. Evet, 8. ev birleşmeden önceki geçiş dönemini kabul ediyorum. Biraz hani akrep, ölüm, bitme, tekrar başlama. 2 tane geldi. Bunu kapalı aldım. 2 tane geldi çünkü. Ve bakın boğa enerjisi demiştim. Boğa geldi. Şimdiki ana odaklanıyor ve kendimi dengeliyorum. Yine terazi geldi. Arkadaşlar anı yaşamakla ilgili. Sizinle yani şunu istiyor. Geçmişe geleceğe takılmak istemiyor. Veya hesap kitap yapmak, yani böyle birbirinizden talebiniz olsun istemiyor. Sadece seninle diyor anı yaşayalım diyor. Fakat bunu yaparken de dengeli davranmaya. Evet, bir taraftan denge iyidir. Onu söyleyeyim. Yani dozu kaçırmadan her konuda. Evet, sevgi konusunda doz kaçabilir. Onda bir sorun yok. Fakat genel anlamda dengeli. Bir taraftan farklı konularla sizi dengelemeye çalışan birisi var. Ama ben nedense böyle temkin aldım burada. Temkinli gitme. Böyle sürekli savunma modunda olma durumunu aldım. Sanki bir bitiş yaşadınız.
Ya da gerçekten bitti ve artık bu ayrıl barış ilişkisi içinde olan arkadaşlarım da var belli ki. Bu son olsun. Artık bu bitmeden sonra biliyorum ki her bitiş yeni bir başlangıç demektir. Yanlışlar yaptım, hatalar yaptım. Bunlardan dersimi de aldım. Kendime olan, hani payımı olanı aldım. Ve artık anı yaşamak istiyorum seninle. Geçmişte çok, o Plüton retrosu geldi arkadaşlar burada. Yani geçmişte çok sorunlar yaşamış olabilirsiniz. Evet. Zorlu bir sınavdan geçmiş olabilirsiniz. İlişkiniz zorlu bir sınavla denenmiş <coughs> olabilir. Hala da deneniyor sanki. Şu kısma da bakalım. Kova, balık. <laughs> Nasıl bana çok tezat gelen iki burç. Kalbimin en derinine ve spiritüel dünyama dönüyorum. Özgünlüğüme sahip çıkıyorum ve fikirlerime saygı duyuyorum. Aslında burada iki farklı şey var sizinle ilgili arkadaşlar. İkizler enerjisi de geldi ya, biraz çok değişkendir. Yani hani hep benim dediğim şey bir şey vardır ya, kalple mantık arasında kalma. Bir tarafı böyle duygusuzca bağlanmadan yaşamak istiyor. Bir tarafı ise içselleştiriyor sizi. Yani bir taraftan evet ciddi bir ilişki tipi içinde olsun istiyor. Bir taraftan da daha çok böyle hava enerjisinde kartlar da geldi. Biraz bağımsızlık vurgusu var burada. Bağlanmak istemeyen birisi var. Yani ilişki tipiniz her neyse belki bu tarz enerjiler size zamanında yansıtmış olabilir bu kişi. Anı yaşayalım diyor. Bir şeyler bitti diyor. Aramızda bitişler oldu. Belki şu anda çok ciddi bir sınavdan geçiyoruz. Ama diyor benim bakış açım anı yaşamak. Hata yaptım. Belki de aşık olma ona göre bir hata veya zamanında sizin dışınızda böyle bir tecrübe yaşadı. Artık anı yaşamak istiyorum. Biliyorum ki acıların sonuna geldik. Zaten kendi güncelinde de biraz açgözlülük var. Bencillik enerjisi ben burada aldım diyebilirim. Hadi bakalım. Bu enerjiler dahilinde, anlık enerjiler dahilinde ki aktı. 10 günlük süreçte bir ay olarak da alabilirsiniz. Yakın süreç diyelim arkadaşlar. Sizi neler bekliyor olabilir? Bakın deli kartını verdim herkese. Yani bu kişi bunun çok da kaygısına düşmüyor gibi geldi nedense. Boş vermişlik var arkadaşlar. <clears throat> Bir sonraki açılımda da inşallah arkadaşlar, bazen hani hep diyorum ya, belli olmuyor hayat koşulları veya yoğunluğum olabiliyor. Tutulma etkilerine bakalım. İkinizi tutulmalar nasıl etkileyecek ona bakalım. Akşam onunla ilgili bir açılım yapmayı düşünüyorum. Takip edebilirsiniz. Evet.
Deste altında ne var? Bir kılıç bir uzaktan izleme var. Uzaktan takip var arkadaşlar burada. Birbirinizi şu an uzaktan mı? Hani şey yok mu? Ay çok pardon ya, alırken yine masayı titrettim. Uzaktan takip, uzaktan izlemeden bahsediyor burada. Fakat evet. Neyse hepsini alalım. Burçları söyleyeyim. Böyle biraz durgunluk var sanki. Bir sessizlik var aranızda arkadaşlar. Çok acı çeken birisi var burada ya. İki taraflı acı çekiyorsunuz. Burçları söyleyeyim ben. Bazı kartlara gözüm ilişti. Böyle düşünüyorum. Evet. İkizler. Koç, aslan, yay. Özellikle aslan, balık ve yay enerjisi burada. Zaten üst tarafta astro kehanet destesinden burçları söyledik. Ama ikizler bu açılımda ikizler enerjisi baskın. Karşı taraf ikizler olmak durumunda değil ama arkadaşlar. Yani ikizlerin enerjisini bilirsiniz. Eylemseldir, hareketlidir ama bir o kadar da değişkendir. Bazen tutarlılık olmayabilir eylemlerinde. Bu herkes için geçerli değil. Çünkü doğum haritası çok hani net bilinmesi gerekir. Evet. Bulutlar, çocuk. Nedense bir durgunluk oldu ya. Böyle bir ya dikkat dağınıklığı var. Ay 10 günlük süreçte. O ve siz neler bekliyor? Evet. Bir şeyler aydınlanacak diyor. Bir sınavdan geçiyorsunuz. Güneş tekrar doğacak diyor. Ama bunu bilince çıkarmamış bu kişi. Böyle bir umut var. Özellikle uzun süredir ayrıysanız, küsseniz, yollarınızı ayırmışsınızdır, uzaklaşmışsınızdır. Bazen de ilişkiniz devam ediyordur ama hep ne diyorum? Bir soğukluk vardır, tadı yoktur. Belirsiz ilişki tipleri olabiliyor. Anahtar. İki tane geldi. Etkileşim, meditasyon, tekerrür, balık, şemsiye, unicorn. Bakın bu kişi muhtemelen birbirinizi uzaktan bakıyorsunuz. Uzaktan izliyorsunuz. İç dünyasında, bilinçaltında şöyle bir durum var. Evet, bir şeyler düzelecek. Biliyorum ki bir şeyler aydınlanacak. Aranızdaki sorun bu güç sınav her neyse. Ya bir bitiş yaşadınız. Ciddi bir bitiş. Ya üçüncü kişilerden kaynaklı ciddi sorunlar yaşadınız. Ve ama bu kişinin özünde, bilinçaltında evet bir şeyler aydınlanacak. Çünkü aramızdaki durum saf, masum bir durum. Yani burada çıkarsız belki de bir ilişki tipinden, en azından sizin açınızdan sizi o şekilde görüyor. Fakat ben nedense uzaktan bir takip aldım burada.
10 günlük süreçte sizi neler bekliyor? Sırayla hemen dediğim gibi bir aya kadar arkadaşlar çıkartabilirsiniz. Aslında aylık bir şey gibi alabilirsiniz. Ki malumunuz ben bu açılımı yaptığımda hani bir iki gün içinde yüklüyorum videoyu veya o gün yüklüyorum. Ekim ayı. Evet, bu aylık olarak da alabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar burada anahtar, bulutlar, çok acı çekme durumu var. Karşılıklı olarak acı çekiyorsunuz. Bu süreç uzamış olabilir. Yani artık sonuna gelinmiş. Acının dibi dediğimiz bir durum var ya, acının dibinde olan çok fazla arkadaşım var. Karşı taraf için ikinizle ilgili enerjileri alıyoruz ya bu açılımda. Bir belirsizlik var. Acının en büyük kaynağı belirsizlik. Aslında arkadaşlar şeye benzer bu. Hani en kötü karar bile kararsızlıktan iyidir ya. Veya Allah muhafaza kayıp olaylarını görüyoruz. Çoğu aile der ki ya bir bilsem ölü ya da diri. Nerede olduğunu bilsem. Şimdi belirsizlik çok fena bir duygudur. Evet, acı çekilmiş ama acının en büyük etmeni veya aranızdaki sorunun en büyük kaynağı belirsizlik. Bitti mi? Gerçekten bitti mi? Bir şeyler olabilir mi? Hem bu kişide var hem sizde bu enerji var. Veya bizden bir şey olur mu? Olma potansiyeli var mı? Belirsiz. İlişkiye dönememiş ilişki tipleri bile olabilir. Bir etkileşim vardır, sürekli aranızda bir şey vardır. Uzaktan seyrediyorsunuzdur, bir şeyler gelişemiyordur. Bazı arkadaşlarım için hani netleşme istemişsinizdir. Yani biz neyiz? İşte sevgili miyiz? Eş miyiz? Yani ne olacak? Bir sonuç, belli bir süreç, uzun süredir belki ilişkiniz devam ediyor ama bir sonuca varamamışsınızdır. Bu bazen üçüncü kişiler vardır. Sizin karşı tarafın hayatında büyük engelleriniz vardır. Bu engellerden kaynaklı sürekli bir belirsizlik vardır. Bu kişi ve karşılıklı olarak bakın burada bir anahtar. Bunun çözülmesi gerekiyor. Hani en büyük sorun ne derseniz arkadaşlar siz de bazen olabiliyor. Onun kaybetme korkusuyla isteklerinizi net dile getirmiyorsanız, işte sorunlarınızı net anlatmıyorsanız, böyle ya da bir anlık yükselip en büyük hata odur. Söz verip nasıl diyeyim, seni artık istemiyorum, kesinlikle ayrılıyoruz deyip bir saat sonra, bir gün sonra o kişiye tam tersi o kişiyle tam tersi etkileşim kuruyorsanız bunun zaten bir yaptırımı olmaz. İki katı bedeli geri döner. Hani bu bilinen bir şeydir ya da bilmiyorsanız ben söylemiş olayım. Yani buradaki en büyük sorun net olmama. Belirsizlik. Belirsizliğin çözülmesi gerekiyor arkadaşlar. Burada bakın doğru yolu bulmak, aramak ve çözüm üretmek doğru kapının anahtarı. Evet, bununla ilgili belirsizlikle ilgili bir netleşme olabilir. Ama kim tarafından burayı kesinlikle sormam gerekiyor. Devamında var ama Bunlar geleceğe varsa gelir, bir karıştıralım. Nasıl çözülecek? Yani temel sorun belirsizlik. Bunu çözmeniz gerekiyor. Evet, çözümüyle ilgili bir gelişme yaşayabilirsiniz veya çözüm bulma potansiyeliniz var. Biraz önce dediğim gibi kendinizi net ifade edebilirsiniz. Belki bir anda karşı taraf sizi yanlış anlıyordur, anlayamıyordur. Böyle trip atıyorsanız, dolaylı, imalı konuşuyorsanız isteğinizi net olarak ifade etmeniz gerekiyor. Veya karşı taraf için de bir, yani böyle bir yoksa net kararlı olup hani bir karar verdiyseniz o kararınızı da devam ettirmek durumundasınız. Sonuçları ne olursa olsun. Şu kaybetme korkusu çok önemli arkadaşlar. Evet. Kader çarkı. Aşıklar. Seçim. Burada arkadaşlar kapalı birisi var. Yani 10 günlük süreçte ne olur dedik? Bu sizseniz kendini kapatan, kapalı mesajlar veren birisi var. Veya seçim yapamamış birisi var. Eğer bu karşı tarafsa işte başka birisiyle sizin aranızda kalmışsa aşıklar kartı, yine ikizlerin kartı geldi. Bakın ikizler enerjisi çok baskın bugün. Akışa bırakan birisi var. Kendini kapatan, seçim yapamayan, akışa bırakan, olayları kadere bırakan birisi var. Şimdi çözüm nedir biliyor musunuz? Bunu kırmak. Siz de ya nasıl olursa olsun o benim hayatımda olsun diyorsanız, işte onun seçim yapması gerekiyordur veya sizin seçim yapmanız gerekiyordur. Burada böyle bir sorun var. Bunun çözülmesi gerekiyor. Bu 10 günlük süreçte konu ne dedim? Bir belirsizlik var. Çözülecek. Nasıl çözülecek? Taraflardan bir tanesi net kendini ifade edecek. Siz de yapabilirsiniz. Ben burada nacizane rehberlik almış oldunuz. Veya karşı taraf belki kapalı enerjilerden çıkıp seçimini yapacak. Çünkü kadercilik bu ilişkinin en büyük problemi. Belirsizlik en büyük problemi. Belli ki başka bir konu, başka bir durumda var. Ve çok istisna bazı arkadaşlarım için maddi konular da var. Burada çünkü para dörtlüsü, biraz maddi, saklanan maddi sorunlar da olabilir. Ama bir seçim yapılacak veya hani taraflardan birinin seçim yapması konunun çözümüdür dedi kartlarımız. Evet, Kılıç Kraliçesi. Kılıç Kraliçesi, bu kişinin bilinçaltında bir kılıç kraliçesi var. Bu sınırlar koyan, net tavırlar sergileyen birisi. Bu kişi, hani siz de bu tavırda olabilirsiniz arkadaşlar. Öyleyseniz siz mesajları kendinize göre alın. 10 günlük süreçte, bu bir aylık dedik arkadaşlar, o şekilde alabilirsiniz.
Burada bazı arkadaşlarım için bir çocuk sorunu var. Eylemsel bir kral geldi. Bir baba figürü olabilir. Bir çocuk figürü. Bu kişinin sorumlulukları vardır. Bundan dolayı bu süreçte de aktif olmayabilir. Evet, aktif olmayı istiyor. Fakat bir çocuk ve sorumluluk var. Baba figürü var veya baba aile figürü olarak alın siz. Sessizlik var fakat sizden yoğun bir etkileşim var. Yani size fiziksel anlamda çekiliyor. Ancak çoğu arkadaşım için şunu söyleyeyim. İstense de çekim olsa da sorumluluklar. Çünkü bu kişi biraz da hatalarımdan ders aldım diyor. Eğer bu kişinin sorumlulukları var ise çocuktur veya ailedir, annedir, babadır. Bunlara öncelik verecek olabilir. Evet, sizden çok etkileniyor. Buna rağmen eylemsel bir kral da geldi, güçlü bir kral geldi. Biraz meditasyon aşamasında olabilir. Bu süreçte ilk etaplarda böyle bir enerji yayabilir. Burada hani başka nasıl yorumlarız derseniz arkadaşlar, potansiyel olan birisi, net olarak potansiyel olan birisi, masum bir ilişki olabilir. Yaş farkınız var sanki bazı arkadaşlarımda böyle bir durum var. Sizden çok etkileniyor fakat beklemeyi tercih edecek ve biraz sessiz bir dönemden geçiyor olabilirsiniz. Biraz daha devam edebilir. Burada da kapalı enerjiler geldi çünkü. Ne olabilir? Şimdi arkadaşlar burada umursamazlık var. Belirsizlik kartı geldi. Yani kartlar bile belirsizlik veriyor. Ay kartını da verdi burada. Çünkü başa sarma, olayların tekrar etmesi, kısır döngü. Aranızda bir kısır döngü var. Kısır döngünün temel unsuru belirsizlik. Kararsızlık, net karar verememe, adının belki ilişkinin adının koyulamaması, adı koyulmuştur, yol alınamaması. Anlatabiliyor muyum? Flu bir durum var ve bu durum sürekli tekrar ediyor. Sürekli tekrar ediyor. Belki bu durumdan dolayı aranızdaki durum bitişe gitmiş. Şu an ağır sınavlardan geçiyor olabilirsiniz. Fakat bu kişinin, yani bu belirsizliğin de temel sebebi bu kişinin umursamazlığı. Bu kişinin yani sizi bilinç altında size biraz suç atıyor. Yani diyor ki sen çok işte araya mesafe koydun, soğuksun falan filan. Ya da hani ben hayır öyle değilim, adım atıyorum, ben kendimi gösteriyorum diyorsanız kişinin hayatında bu formatta birisi olabilir, bir enerji olabilir. Bundan kaynaklı yani kısır döngüler var ve bir çıkmaz var burada. Yani önümüzdeki süreçte de arkadaşlar evet sizden etkileniyor, evet böyle bir çözüm bulmak istiyor. Fakat kısır döngüler devam ediyor gibi. Bu kişinin merkezinde yani aslında çözüm, evet siz belirsizseniz, kapalı enerjilerdeyseniz net kendinizi ifade edin. Bundan sonrası top o kişide olur artık. Yani ben bu kişinin biraz sizi kısır döngülere soktuğunu düşünüyorum. Belirsizlik içine soktuğunu düşünüyorum. Ne olur dedik? Evet, bu kişi de Bakın şöyle bir durum da olabilir. Şu an mevcut enerjilerle seçim yapamıyor. Sizi belirsizliğe sokuyor. İşte bazı sorumluluklarım var diyor ve kısır döngülere giriyorsanız bu enerjiden karşı taraf da sıkılmış. Bu enerji karşı tarafı da rahatsız ediyor ve buna burada anahtar vermişti ya. Seçim yapamadıysa artık seçim zamanının geldiğini biliyor. İşte kapalı enerjilerde ise ailesi varsa, sorumluluğun varsa veya siz ailesinizdir, size sorumluluğunu yerine getirmiyordur. Artık diyor buna bir çözüm bulacağım. Çözüm ne? Sadık olmak. Tek bir kişiye kalbini adamak. Burada tabii ki biraz maddi sorunları da olabilir. Belki bunları çözecek. Tek bir kişiye kendini adamak. Duygularını açıklamak. Duygularla gelmek. Bir kişiyle devam etmek. Romantik bir durum yaşayabilirsiniz. Özellikle böyle ayın sonlarına doğru. Çünkü siz onun için aynı zamanda bolluk bereket kaynağısınız. Yani şunun da farkında. Bu tarz enerjilerle hiçbir konuda ilerleme sağlayamazsınız. Yani karşı tarafta bunun bilincinde. İşine odaklanamıyor, başka konulara odaklanamıyor, maddiyatına odaklanamıyor. Sanki her şey böyle kıtlaşıyor. Ve bunun için diyor konu şu. Net olmak, karar vermek, bir kişiye kendini adamak. Burada bir romantik adım alma ihtimaliniz, yani böyle bir karara doğru gidebilir. Şemsiye, çünkü siz çok hoşsunuz. Çok güzel, çok asil, çok kaliteli bir dişil enerji veya eril enerjisiniz. Hanımefendiliğinizi veya beyefendiliğinizi bozmadan o kişiyi beklemişsiniz. O kişiye tavırlar geliştirmişsiniz. Hani böyle şey yapmadan, o kelimeyi ağzıma almak istemiyorum. Evet. Belki tüm zorluklara direnmişsiniz. Siz artık şey istemiyorsunuz ya. Yani nasıl diyeyim? Sorun, acı, huzursuzluk, huzur temel mottonuz. Bu kişi de bunun farkında. Kendinizi korumaya almışsınız. Anlık olarak bir haberleşmeler, anlık 8'li vakitlerden bahsetti. Aslında yakın vadeden bahsetti. Yani bu sürecin baktığımız yakın vadenin sonlarına doğru bu kişiyle ilgili güzel gelişmeler alabilirsiniz. Güzel. Şimdi ne soralım meleklere? Meleklere soralım. Melekler ne der? 5 kart alacağım. Bir tane size tavsiye hadi. Bu sefer genel alıyorum arkadaşlar. Hadi yine bir <laughs> karşınızda olsa açılım konusu farklı ama ne söylermiş? Bir de ona bakalım. Hadi bakalım. Tam şu anda kalbinden geçeni söyle. Sen bile bilemezsin, gülüşün bende kaç bahar eder. Mutluluk kaynağısınız sanki o kişi için. Gülüşünü çok güzel gülüyor olabilirsiniz ama onun dışında o kişinin kaç bahar eder bakar mısınız? Pozitif enerji yüklediğinizden bahsetti. Güzel. Evet. Hemen sisteme sorduk.
Yakın süreç. Ariel sekizlisi. Ariel yedilisi 7-8. Para konuları var burada sisteme göre. Gabriel beşlisi rakipler var. Kıskançlık konusu var. Büyücü. Sistem o kadar net dedi ki emek harcanırsa, hani emek yemek olayı var ya, karşılığı da alınır. Burada emek harcanacak bir durum görüyorum ben. Ama taraflardan bir tanesinde para konusu önemli olabilir. İş konuları, önceliği iş konuları para konularına odaklanabilir. Ama genel anlamda potansiyeliniz çok yüksek. Bakar mısınız en son Ariel dokuzlusu. Somut durumlarla karşılaşabilirsiniz. Somut veriler elde edebilirsiniz. Somutluktur. Para kartları öyle alabiliriz. Düşleriniz gerçek oldu. Çok çalışmak büyük başarı getiriyor. Hayattaki güzelliklere duyulan aşk. Emek harcanmış bir durum. Her anlamda emek harcanacak ya da bir ilişki tipi. Maddi bir bağınız da olabilir. Ama merkezde bir kıskançlık sorun. Yani iki taraflı kıskançlık konusu olmuş olabilir. Karşı taraf sizi çok kıskanıyordur. Siz onu çok kıskanmışsınızdır. Ve burada bir rakipler var. Başka kişilerle mücadele etme durumu var. Yani bu bulunduğunuz yere de belki kolay gelmemişsiniz. Onu söyleyeyim. Mücadele durumu var. Ama sonunda müjdelerini müjde verdi melekler buradan. Hemen genel tavsiye olarak aldım. İster bu kişiyle ilgili alın, ister genel anlamda hani farklı bir konuyla ilgili alın. Bakış açısı. Daha iyi bir yol var. Düşünmek ve durumun iç yüzünü kavramak için ara verin. Farklı olmayı göze alın. Arkadaşlar burada zamana bırakın. Bu konu her neyse. Yani şu an için biraz bakış açınızın değişmesi lazım. Yanlış açıdan bakıyor olabilirsiniz ama daha çok ben ne aldım? Biraz zamana ihtiyacınız. Acele etmeyin. Bekleyin dedi kartlarımız. Ne diyelim? Hayırlısı olsun. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere.